Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yonca suluyoruz. Yoncaları biçtik, balyalarını yaptık. Şimdi sıcak günde hemen su işlerine girdik ve sulamaya başladık. Suyu tuttuk. Bekçi tarafından su dağıtıldı ama su yoncaya göre az. Yonca suyuna göre, çünkü biraz daha suyun fazla olması lazım. Şu anda tarlaya akıyor. Saat 6. Sabah 6. Evet arkadaşlar, şöyle bir de bir manzara çekelim. Suyumuzu da su doldurdum. Taze suyumuzu da suyun içine attık ki soğusun diye. Evet arkadaşlar, yonca ektiğimiz yonca tarlası hatırlarsanız. Birinci biçimini yaptık. Hiçbir döküm yapmadı. İlk biçimde 16 balya verdi burası. 4 dönüm. Hiçbir şey vermedi ama önemli olan zaten ikinci ekimiydi. İkinci biçimi. İnşallah bu biçimde daha fazla verir. Suyumuz akıyor. Su biraz daha aldı. Ben bu suyu hemen toplayayım. Ayağımla suyun içine gireyim bir önce. Bugün akşam ettirir arkadaşlar burası. Çünkü yonca suyu çok sever. Hem de tarladan su kolay kolay çıkmaz. Ana gitmiyor lan. Sabah sabah aç karnına da bu iş hiç çekilmiyor. Şu otlar hep temizlenecek ya. Oo. Evet arkadaşlar. Benim burada bayağı bir işim var. Çünkü bu ark temizlenecek. Arkın içi dolmuş. Bu benim burada. Ben bir beli elime alayım. Çalışmaya devam. Keşke telefonumu sabitleyecek bir şey olsa. Bakalım eğer bir kişi bulabilirsem yoldan geçen, çalışırken de biraz çekeriz.
Evet arkadaşlar, şeyi söylemeyi unuttum. Hani ceviz nasıl haşlanır kolay bir yöntem göstermiştik ya. Karşı komşumuzun cevizleri aşağı yukarı %90'ı hep tutmuş yani. Hiç tutmamazlık yok. Çünkü her kafada bir tanesi tutsa yeter yani. Şuna bakar mısınız şu sürgünlere? Çok güzel. Ama tabii ki benim şansımdan benim aşladığım ceviz nasıl acaba? Ona da bir yakından bakalım. Benim şansım yok ya. Ben var ya, bizde bir uğursuzluk dönüp duruyor bakalım da. <laughs> Bizimkinden de 3 kalemden sadece biri tutmuş gibi gözüküyor ama zannetmiyorum ben, çünkü bu da Ağustos'ta, yani ceviz aşısı Ağustos'ta sonra belli olur tutup tutmadığı. Şu andaki açmalara pek aldanmak doğru değil. Ama karşıdaki arkadaşların aşıladıkları onlar tutar. Yani onların şeyi çok kuvvetli. Sürgünü çok kuvvetli. Çünkü aşağı yukarı bir karış iki karış olmuş yani. Bizimki bu sönük sönük. Eğer zaten burada tutmasa var ya, inanır mısınız arkadaşlar, şu ana kadar kaçıncı kesip aşılama şeyi yaptık biz bu cevize. Bir türlü tutturamadık. Aşağı yukarı 20 15 seneden beri ceviz yiyemiyoruz. Şu ana kadar sadece kendi cevizi olsaydı var ya, gerçekten kendisinin de güzel bir ceviz oluyordu. Biraz ufak oluyordu ama içi bembeyaz. Çok lezzetli, hem de her sene oluyordu yani. Bizim kendi bu milletin aşıladıkları yok şöyle Chetner'ıydı, yok şu Oğuzlarıydı. Böyle böyle lafların yüzünden cevizi kesip kesip aşıladık ve yıllarımız hep boşa geçti. Yanlış yaptık yani. Evet arkadaşlar. Öğlen sıcağında yonca sulamaya devam ediyoruz. Bir Allah'ın kuluna denk getiremedik. Şu kamerayı tutun da şunu bana bir yardımcı olun. Şöyle biraz video çekelim diye. Yine kendi işimizi kendimiz görüyoruz. Suyumuz akıyor. Gözüküyor mu ya? Allah var ya, çok aşırı derecede havada sıcak var. Bayağı da azalttım. Şimdi şuradan altı sulandı. Şu karşı taraf duruyor. İlk defa suladığımız için biraz içine girmek istemiyorum. Bastığım yer bayağı bir kötü oluyor. Ben de beli arıyordum. Beli ha buradaymış bak hala. Su şimdi buradan koştura koştura gidiyor. Çünkü tarlanın tesviyesini düzgün yapamamışız. Yapamadığımız için şimdi şurası kuru, bak buradan bu aşağı şey yapıyor. Ben şimdi buraya şöyle bir set yapayım. Ondan sonra Videomuza kaldığımız yerden devam edelim veya kapatalım. Evet, şimdilik şöyle elimi de kameranın önüne koyuyorum arkadaşlar. Bir tek beceremiyoruz ya. Evet arkadaşlar, tarla komşumuz şu anda geldi. Köpeğine kulübe yaptırmış. Selamünaleyküm. Şimdi kulübeyi de gördük. Hemen bunu da çekelim dedik. Şimdi gerçekten güzel bir kulübe yaptırmış. Köpek de sabahtan beri cayık cayık ediyordu. Köpeğin adı ne bakayım gençler, söyle bakayım.
Dost.
Gel dost. Buraya bak bakayım. Gel. Gel.
Ya YouTube bu yaşta ne alaka ya?
<laughs> Gel bakayım gel. Gel ya.
Kaç ya ben abonem var?
He?
Kaç abone?
Takip edersen bakarsın. Tamam mı? Serkan dayı unutma.
Serkan dayı.
He.
Baba.
Bak sen de çıkacaksın. Dur seni de çıkartayım dur. Şöyle bir bak bakayım. Selam söyle bakayım.
Merhaba.
Serkan dayınızın kanalına abone olmayı unutmayın de bakayım.
Serkan dayının kanalına abone olmayı unutmayın.
Ha.
Sakın abone olun.
Ha, like de atın de.
Like da atın.
Tamam ha, sen de ünlü oldun artık, hadi bakalım. Gel bakayım dost. Gel bakayım. Gel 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 gel. Lan sana ev gelmiş lan, ev gelmiş ev. Ev gelmiş sana lan. Anam anam şundaki güzelliğe bak. Evine baktın mı evine? Çözüyor musun onu? Çözseydin çöz de yerine bağlayacaktık ya. Göstermelik bağlardık ya. Evet arkadaşlar. Kulübeyi şimdi sağ daha yeni indirdik. Onun için ben indirirken çekemedik çünkü yardım ettik. Şu anda kulübesi de tamam köpeğin. Ben yine tekrar tarlamıza devam edelim. Arkadaşlar bugün yonca suyunu bitiremedik. Akşam oldu. Yarın devam edeceğiz. Ne kadar uğraştıysam da bitsin diye bitiremedik. Şu ara kaldı. Yarın sabah bu arayı sulayalım bakalım. Evet arkadaşlar. Bugünkü sıcak bir günde yonca sulama işlemini de tamamlamış bulunuyoruz. Artık söyleyecek bir şey bulamıyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar dilerim. Serkan dayınızdan selamlar.